Selam millet. <laughs> Duracak yer arıyorum. Şaka demiyorum bakın. Duracak yer arıyorum. Bu benim eski evim. Bu da inşallah yeni evim olacak. Bunu kredi çekip aldım. Şu anda maaşımın yarısı buna gidiyor. Bundaki eşyayı buna aktarıp bunu yaşam alanına çevirdikten sonra olay bundan ibaret ve burası geçici bir çözüm şu anda. Burası çünkü kışın su basıyor. Daha önce 18 ay, yani 1,5 seneye yakın şeyde durdum. Şuradan 2 kilometre ötede. Oradan beni çıkardılar. Bundaki eşyayı aktarmaya başlamıştım. İzin vermediler. Dediler ki sen git. Hemen gitmen lazım yoksa ceza keseriz. Velhasıl duracak yer arıyorum. Hatta her türlü yardım <laughs> arıyorum. Her türlü yardım kabul edilir arkadaşlar. Bu arada ben açıktan IBAN paylaşamıyorum. Telegram grubum var. Oraya gelmeniz lazım. Ya da bakın oraya. Orada paylaşabiliyorum. Doğa ile bir var olmak diye bir grubum var. Bu arada aynı fikirdeyiz. Yani kimsenin malında, şeklinde, parasında, egosunda, ununda, bununda, bilmem neyinizde gözünüz yoksa şu kalan ömrünüzü 3-5 gün neyse işte huzurlu, dengeli, problemsiz yaşamak istiyorsanız bir araya gelsin diye insanların uğraşıyorum ben. Birbirlerini desteklesinler, çareler bulsunlar, doğada yaşayıp gitsinler işte. O egolar tatmin olmak zorunda değil. Ama ruhlar aç kalıyor arkadaşlar. Özbenlikten uzak, özgür ruhlar olarak yaşayamıyorsunuz. İzin vermiyorlar sistemde. Oradaki standartlara uymak zorundasınız. Onlar gibi paraya, güce, şekle tapmak zorundasınız. Etrafınızdaki insanları kullanmak zorundasınız. Onun dışında bir yaşam da var. Velhasıl. Yardım istiyorum yani. Her türlü yardım kabul edilir. Dediğim gibi. Doğa ile bir var olmak. Grubun ismi bu. Buyurun gelin. Şimdilik burası Seydikemer Kumluova. Fethiye Seydikemer Kumluova. Bulunduğum nokta ve bu civarda yer bulmam lazım. Çünkü daha uzağa gidemem. Çünkü hiç param yok. Hiç oynayacak gücüm de yok. Ne halim de katim de kalmadı zaten. Yardım lütfen. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin.